Doğacığım neredesin? Öldüm burada meraktan.
Biliyorum. Anneanneme mesaj atmıştım.
Geç içeri. Keşke bana da bir haber verseydin.
Anne özür dilerim ama gerçekten berbat bir gün geçiriyorum. Ve...
Doğacığım, ne oluyor? Sen bu adamdan şiddet mi görüyorsun?
Anne ne şiddeti ya?
Ya gördüğüm şey pek sevgi gösterisi gibi değildi çünkü.
Anne Fatih sandığın gibi biri değil.
Evet, evet Doğa, sandığım gibi biri değil, gördüğüm gibi biri.
Ya anne dün beklemediği bir şeyle karşılaştı, sinirlendi, öfkesine yenildi.
Ha, beklemediği şey senin yeniden okula başlaman.
Ya bak çok basit görünüyor, farkındayım. Ama ben de yalan söyledim.
Neden Doğacığım? Neden?
N- nasıl neden? Yani bir nedeni yok. Öylesine.
Öylesine mi? Ben söyleyeyim sana neden. Çünkü sen Fatih'in bu duruma böyle bir tepki göstereceğini biliyordun. Doğa, sen içten içe bu adamdan çekiniyorsun ve hatta belki bence korkuyorsun.
Anne neden korkayım, saçmalama.
Niye o zaman okula başladığını tekrar söyleyemiyorsun?
B- bilmiyorum.
Biliyorsun Doğa ama bana söyleyemiyorsun.
Anne, ben Fatih'i çok seviyorum.
Evet, sevdiğin için mi yalan söyledin kızım?
Yani ben, ben sadece sorun çıkmasın istedim. Hepsi bu.
Sorun ne biliyor musun Doğacığım? Senin okula başlamanı sorun edecek bir adamı seviyor olman. Sorun bu işte. Ben seni kırmak istemiyorum Doğacığım. Senin saçının teline zarar gelse ben bütün dünyayı yakarım. Ama şu an yakamıyorum.
Anne her şey üst üste geldi. Sinirlerim çok bozuldu. Ben etrafımdaki herkese bir şey anlatmaktan çok yoruldum.
Tamam. Bak beni de ağlatacaksın şimdi.
Ne yapayım? Durduramıyorum.
Hormonlardan.
Öyle mi?
Evet, öyle tabii. Ben de sana hamileyken o kadar çok ağlamıştım ki.
Sen
Hatta babanın izlediği bir futbol programı vardı. Onda bile ağlamışlığım var.
onda ağlanacak ne buldun?
İşte adamlar birbirlerine bağırıp çağırıyorlardı orada. Ben de üzülmüştüm niye bağırıp çağırıyorlar birbirlerine diye.
O zaman benimki normal yani.
Çok normal.
Anne, ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum Doğa.
Fatih aslında çok iyi bir insan. Yani dün gördüklerinle yargılama onu.
Peki. Yargılamam.
Akşam bize mi gelseniz? Teyzemi de çağıralım.
Doğacığım, yani bu olanlardan sonra ben hiçbir şey olmamış gibi çıkıp o eve gelemem. Kusura bakma.
Ama bunu konuştuk.
Evet, seninle konuştuk. Yani Fatih'le bir şey konuşmadık. Yani bir gelsin, bir açıklama yapsın. Bakarız.
Haklısın. Ama ona çıkışma olur mu?
Tamam, çıkışmam. Yani en azından çabalarım. Benim birazdan çıkmam lazım. Okula gideceğim.
Tamam. Fatih nereye gelsin?
Sen zorlama çocuğu. Yani eğer gelmek isterse okul yakınlarında bir kafede buluşuruz.
Tamam. Akşam bize geleceksiniz değil mi? Bak teyzeme de söyleyeceğim.
Ya Doğacığım, niye bu teyze teyze diye tutturdun? Hayırdır?
E, teyzem de gelsin istiyorum anne.
Sanmıyorum Doğa. İşleri güçleri var onun.
Neyse ben konuşurum onunla. Sadece sen ve teyzem bak bu sefer böyle olsun.
Bakarız, tamam.
Doğacığım. E gittin bizi unuttun.
E ne yapayım burada bana bir şey ikram edilmiyor ki.
Hii, bak şimdi.
Hmm, Sevilay demek ki seni çok özlemiş. Hadi sen ona bir şeyler hazırla, ikram et. Ben de gideyim.
Salçalı tost yapayım eskisi gibi.
Olur.
Tamam.
Anneannen terziye gitti, birazdan gelir.
Tamam ben onu da bekleyeyim.
Tamam, haberleşiriz o zaman.
Efendim?
Ee, Fatih ben anneme geldim.
İyi.
Okul çıkışı diyorum ki bir kafede buluşsak.
Niçin?
Nasıl ne için?
Yani Doğa bir şey mi oldu diye soruyorum.
Hayır, dünkü olanlarla ilgili. Yani anneme bir özür borcun olduğunu unuttun herhalde.
Tamam, ben zaten hayır demedim sana. Anlamak için sordum sadece. Gelir seni alırım. Oradan beraber geçeriz.
Tamam, konuşuruz. Anlamamışmış. İşine gelmedi de ondan.
Ay çok yoruldum çok.
Doğa geldi.
Ay canım benim. Ay canım benim, canım benim. Anneannesinin bir tanesi.
Sönmez Hanım, bu ne güzellik. Ne yapıyorsun bakayım sen?
Ne güzelliği. Terziye gittim geldim yoruldum. Ben çok yaşlandım artık. Aa.
Sen hiç yaşlanır mısın ya?
Bana bak şimdi beni bırak. Çabuk bana ne olup bittiğini anlat.
Vallahi oldu öyle bir şeyler.
Kızım, sen kocanın huyunu bilmiyor musun? Bile bile niye gidip okula yazıldın? Hah?
Anneanne bu dediklerini annem duysa olay çıkarır biliyorsun değil mi?
Ama annen burada yok, öyle değil mi? Ben sana zaten okulunu bırak, ev kadını ol demiyorum. Ama evlilik idare etme müessesesidir. Bakma erkekler de bayılır idare edilmeye.
Fatih öyle biri değil.
Aman o da öyledir. Bak canım, biraz yumuşak ol. Annen gibi her şeyi dan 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 söyleme, tamam mı? Bak, bir evlilikte erkek başsa kadın da boyundur. Onu nereye çevireceğini sen bileceksin.
O, o ne demek öyle?
Her şeyi iyilikle hallet, güzellikle hallet. Kusura bakma sevgilim, senden biraz çekindim. Seni çok seviyorum. Ne olur bana kızma diyebilirsin.
Hı, bir de yalvarayım istiyorsan.
Yok yalvarma, o zaman annen gibi ortada kal.
Ya anneanne annemin nesi var? Ortada mı kaldı yani? Hem sen babamı sevmiyorsun ki zaten.
Evet, babanı sevmiyorum. Ama annenin de boşanmış bir kadın olarak yalnız yaşamasına çok üzülüyorum. Ay, kas katı biri olup çıktı.
Ben senin gibi düşünmüyorum. En azından annemin bir duruşu var.
Var var da neye yarıyor yavrum? Ha?